Maddelere bakabilirsiniz.
Niye kimse bu kıza cezasını vermiyor ya? Neden?
Buna kesin bir çözüm bulmak lazım. Gerekeni yap Murat.
O zaman imzalar atmak için sizden haber bekliyorum. Açıkçası endişeliydim sizle çalışmak konusunda. Ama şu anda endişelerimin ne kadar yersiz olduğunu anladım Murat Bey.
Sevindim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İzninizle.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Nihayet bunu da hallettik. Sen iyi misin Murat?
Değilim galiba. Aklım hala yangında. Zeynep'te. Nazlı'da.
Adam öyle ısrar edince seni çağırmak zorunda kaldım. Ee, Nazlı ile ilgili ne karar verdin?
Henüz bir karar veremedim. Yaşananlar bir kaza sonuçta ama sonrası için tabii ki bir uyarı yapmak gerekir. Benzer durumlar yaşanmaması adına.
Evet, bence de aynı fikirdeyim.
Nazlı.
Kolay gelsin Hatice abla.
Sağ ol. Gel çay doldurayım içelim.
Yok, hiç zahmet etme.
Orta şekerli kahve yapayım.
Yok abla. Sonra beraber karşılıklı içeriz. Ben bir Zeynep'e bakayım. Gel.
Melek Hanım, kahvenizi getirdim.
Tamam canım, koş şöyle. Mehtap.
Efendim Melek Hanım?
Aşağıda ne var ne yok?
Bir şey yok. Yani niye sordunuz?
Hiç. Yani bu konakta olaysız bir gün geçmiyor ya. Ondan.
Haklısınız.
İyi tamam.
Ben aşağı ineyim o zaman. Afiyet olsun.
Sağ ol canım. Ver artık şu kahrolası ilaçları da bitsin artık şu iş. Akşama gidişini kutlayalım.
Güzel kızım. Ne çiziyormuş benim güzelim? Hadi gel beraber çizelim.
Benim resmim bitti.
Tamam, o zaman ne çizdiğini göster annene. Bakalım. Ne? Sen neden böyle şeyler çiziyorsun? Bir tanem. Bir tanem. O yangını o Cemre denen kadın çıkardı. Tamam mı? Ama senin annen ne yapacak biliyor musun? Senin annen sırf senin için, senin mutluluğun için o kadını bu evden gönderecek. Tamam mı?
Zeynep'ciğim. Hadi gel ilaçlarını içelim.
Ya biraz daha oynasam olmaz mı? Lütfen anne.
İyi peki. Ama uzun sürmesin.
Beni kovarlarsa bu yavruma ne olacak?
Bana artık güveniyor anne. Ne söyledi biliyor musun?
Hı.
Ya eskiden kötü bir şey yaptıysam yine de iyi bir insan olabilir miyim dedi. Ama kendini bu kadar hırpalayacak ne yapmış olabilir ki?
Şimdi iyi olsun da. Öncesi önemli değil oğlum. İnsan hayatında istemeden hata yapabiliyor.
Doğru söylüyorsun.
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Ah, olmaz mı? Buyurun salatayı yapabilirsin mesela.
Malzemeler yıkandı ama bıçak keskin, dikkatli ol. Tüh be, bardak kırıldı anne, takım bozuldu.
Sen bu sakarlıkla evde kalacaksın oğlum. <laughs> Dikkat edin, kesmeyin elinizi.
İlaçlarımı içince yine bahçeye çıkabilir miyim?
Ama olmaz Zeynep'ciğim. Geç oldu artık. Hem hava da soğudu. Bu ölçek miydi ya? Evet. Aa. Zeynep! Zeynep! Ah, elin kanıyor Zeynep.
Acımıyor anne, merak etme. Hissetmedim bile.
Zeynep kızım. Zeynep, iyi misin bir tanem? Ne oldu burada?
Ben çok üzgünüm. İlaç şişesini düşürdüm.
Gerçekten hayret edilecek bir şey.
Ben yara bandı falan getireyim.
Acımıyor ki baba. Gerçekten hissetmedim bile.
Benim cesur kızım. Gel bakalım. Neyin var senin? Hep böyle misin sen? Etrafındaki her şeyi kırıp döker misin? Bazen düşünüyorum da sana çocuk emanet etmekle yanlış bir şey mi yaptım acaba?
Bana güvenmediğinizi mi söylüyorsunuz?
Şu olanlardan sonra Zeynep seninle baş başa kalmamalı diye düşünüyorum.
Ben özür dilerim. Biliyorum sizin için bir anlam ifade etmeyecek ama ben gerçekten üzgünüm.
Efendim Furkan.
İşlemleri tamamladım. Dosyalar da hazır. İmza için tarihi ayarlayabiliriz.
Tamam. Takvime bakıp döneceğim sana.
Sen ne yaptın? Nazlı ile ilgili bir karara varabildin mi?
Herkes için en doğru kararı aldım.
Nazlı. Kızım, üzülme. Tamam haklısın. Murat Bey çok kızdı. Ama Murat Bey başkalarının lafıyla hareket etmez. Senin Zeynep için önemli olduğunun farkında.
Kızına yarardan çok zararı olan birinin yanında tutmaz herhalde.
Yavrum böyle kazalar herkesin başına gelebilir. E, hem sen masumsan eninde sonunda anlaşılır. Bak, yanan odayı temizlerken bunu buldum. Belki işine yarar.
Yangından önce annesinin günlüğünü okuyorduk.
Aman dikkatli ol kızım. Murat Bey görürse çok kızar. Sakla.
İyi misin?
İyiyim. Yemeği biraz fazla kaçırdım sadece.
Buyurun bakalım.
Teşekkür ederiz. Ben bakıyorum.
Rüstem Çelik'in evi mi?
Evet memur bey, buyurun.
Bir gün önce Ava sahiline vuran bir erkek bulunmuştu. Cesedin kimliği ise Rüstem Çelik'e ait. Başınız sağ olsun.
Nasıl, nasıl olur böyle bir şey?
Ben bir karar aldım.